Abim Modern Warfare 3 6. bölümden merhabalar. En son burada kaldık. Buradan devam ediyoruz.
This is Helix 2-3. We're 1 minute out. Copy that, 2-3.
Bu ses ne abisi? Bize roket mi geliyor? Ananı sikeyim, adam mefta oldu. Biz de düşüyoruz herhalde. Neyse ben yüzme biliyorum amca, bir şey olmaz.
2, rolling them 80 in 30 seconds. Roger, Raptor 4 inbound. Raptor 2-6, troops on the deck.
Hala Amerika'dayız ha.
Moving into holding pattern.
Amına. Oo, herkes düştü. Amına kodumun oyunda niye drop diyor bak. Bu ikinci oldu.
Visor 1 is inbound. Roger, adjusting west.
Vay amına koyayım. Aktoslara bakar mısın?
6, Fox 3. Copy, we're cleared hot.
Bu adam ölmedi mi? Hepsi ya.
3-1 approaching staging area. 3-2 on the deck, dropping out visors. Slider 3-1 approaching staging area.
İn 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 koş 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 koş. Ne yapıyorsun Sandman?
Get these guys home!
Kumdan adam ne yapıyorsun? Kumdan kale söyle.
Helix 2-3, chalk deployed, moving into
Bir şey söyle de orospu ona göre şey yapsın. Uuu. Ananı sikeyim. Bu kadar.
Rhino 1, you got a T-90 on the left side!
Ölmeyin lan. Amınıza koyayım. Biz sizi niye izliyoruz? Hemen ölün diye. Adam görmüyor ki sana diyor.
Keep moving, use whatever cover you can find!
Sandman koş kral, geliyorum. Sandman nerede? Ha. Oğlum düşman nerede?
Move, move!
Move diyorsun gelmiyorsun geri zekalı. Ananı
We're gonna need you boys to sweep the forward area.
at kardeşim smoke'ları. Hadi gideceğiz biz.
Make sure we're good to move up.
İşimiz gücümüz var daha. Amerika'nın egemenliği söz konusu burada. Bunların hepsi düşman mı? Amına kodukları.
You're good, Rhino 1! We'll take the right flank!
Ben gidiyorum kardeşim, siz gelirsiniz.
Moving! Going right!
Oğlum. Taşak mı geçiyorsunuz sizden? Kim ne attı lan buradan? Amına ah amına kodum RPG'si. Öleceğim öleceğim öleceğim. Çekil çekil çekil. Ne oluyor lan? Sikerim seni. Bir dur, bir canım toparlansın orospu çocuğu. Ya kanka. Sikerim böyle iş ha. Anonymous ne demiş? Okuyamadım geçti hemen. Orospunun çocuğu.
Acquiring target! Stick to the right flank!
Bir daha yer değiştiriyoruz. Bu tank bizden değil. Ben sana söyleyeyim, ben bunu öldürürüm. Allah Allah yavaş. Oğlum ben öldürdüm bunu amına koyayım. Lan. Oğlum nereden sıkabiliyor amına koyayım? Nasıl sıkabiliyor? Ben bunu sikerim. Bu bölümün başlangıcını hiç sevmedim. Yani şu an belki oyunu kapatabilirim herhalde.
Going right!
Ya geber amına koyayım çocuğu. Bir kişi daha geliyordu buraya. Seni de sikerim, seni de sikerim.
Oğlum roket mi attın şimdi? Ne istiyorsun? Amına koydum. Amına koydum. Oğlum sıkma seni sikerim. Hop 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 hop. CTRL'e bastım. Ananı sikeyim, CTRL'e bastım. Ne oluyor? Nereden yiyorum oğlum? Lan sikerim. Oğlum sikerim. Allah Allah. Gel amcaoğlu, nereden geliyorsun? Gel. Gel gel. Yavaş. Sen ne yapıyorsun burada amına koyayım? Süper. Şuradan üstten gidemiyorsun. Neyse. Oğlum siktir git. Bura temizlendi mi? Temizlendi. Süper. Bu bizden mi? Süper. Davay davay davay. Şuradan bir ammo ver. Ammoyu alamıyorum. Oğlum o ne lan? Amına. Aha gördüm seni. Oğlum ben halüsinasyon mu görüyorum? Move move. Koş koş.
Got two more T-90s, left side.
Sandman gel.
All right, stand clear. We're gonna get in that direction.
Ne oluyor lan?
Copy that, Rhino 1. We're right behind you.
Oo, orospu çocuklarına bak. Oğlum ne oluyor amına koyayım? Gördüm. Orospunun çocuğu burada mısın? Şurada mısın? Oğlum buradan sıkmıyorlar mı? Amına koyayım ben bu mermileri nereden yiyorum ya? Yavaş. Oğlum şuradan hala bir mermi geliyor. Ha geber. Oğlum adam var orada. Dur telefona baktım da mesaj gelmiş bir. Göremedim. Kim ne yapıyor şimdi? Kim sıkıyor lan? Oğlum şurayı öldürün amına koyayım, ben görmüyorum. Hop orospunun çocuğu gel buraya. Hop. Lan yürüyün hadi amına koyayım. Aha gördüm. O bombayı götüne sokarım ha. Ananın ama. Oğlum nasıl ölmediniz amına koyayım? Burada hala sıkan birisi mi var amına koyayım? Nereden geliyor o görüntü? <clears throat> Hop yavaş, hop yavaş, hop sen de. Oğlum kim sıkıyor ben görmüyorum ya. Meğer sikerim dümdüz giderim ya.
Sandman sen de yarak gibi gidiyorsun amına koyayım. Oğlum benim oyuna niye drop giriyor durmadan? Sandman çekil önümden amına koyayım. Hop orospu çocuğu. Oğlum öl. Bu objektif de durmadan güncelleniyor amına koyayım, ben anlamadım. Süper. Allah ne oluyor lan? Ha. Şuraya şuraya. Ha burası gitti. Kanki dur. Ya bir çekilin amına koyayım şuradan. Ah. O ses bombasını kim attı amına koyayım? Neyse kimseyi görmüyorum. Ben devam ediyorum kanka. Bizimkiler nerede? Oho bizimkiler gelene kadar ama. Ananın amı. Yavaş yavaş yavaş. Kaç kişisiniz? Ananızı sikeyim dur. Yavaş yavaş yavaş. Amınıza koydum. Bu kadar pratik düşünen bir insan, benim kadar pratik düşünen bir insan dünyada yoktur yani. Ne yapıyorsunuz amına? Oğlum sen niye ölmedin? La git.
Acquiring target!
Regroup.
Regroup on the tank!
Tamam kanki.
The only way through is into that parking garage and out the other side. We're gonna have to take it slow. Not sure if they can handle the
Aha. Sniper mı? Nerede? Hop hop. Yat aşağı.
Targets!
Şurada mı?
floor of the building in front of you. Hit it now!
Ne oluyor lan? F200 ver. Ver amınıza koyacağım. İçeride kim var? Amına kodukları. Amına kodukları. Amına kodukları. Amına. Aha şurada. Orospunun çocuğu burada.
Everyone okay?
Hasbinallah.
Talk to me, 2-2.
Amına koyayım. İki el ateş etmeden hemen gidiyoruz mefta.
Got more inbound, 12 o'clock! Another T-90 is pulling up in
Patlattım. Başkan. Kerim. Sandman kusura bakma. Ne bileyim Modern Warfare 2'de şey yoktu ya amına koyayım. Bunun bekleme süresi yoktu ya, bir garibime geldi. Lan uçağı patladı. Ha dur pardon o bizim uçak. Kusura bakma. Ya dumandan bir yarram gözükmüyor.
Back to the garage! Yeah, they're scared shitless!
Amına koyayım çocuğu. Gir içeri koçum. Hop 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 gel gel gel. Kaçma kaçma kaçma. Kaçma kaçma kaçma.
Let's move in.
Hadi lan yürü.
Further down into the garage. All right, let's get this show on the road.
Ben sağdan gidiyorum.
Just move fast.
Ananı sikeyim yavaş.
Don't let them swarm you.
Patlat orayı. Amınıza koydum. Tamam onu siz alın. Koçum. Zınk. Amınıza korum. S S S S S S S hepsiniz. Patlat. Kerim lan. Hayırdır oğlum?
So another group headed through here.
Pardon pardon. Aa oğlum kendi adamımız öldü.
After you, 2-1.
Arkadan gelen mi var? Hayırdır kim sıkıyor? Kerim o sıkanı bulursan. Yapış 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 yapış. Oho ananı sikeyim. Patlattım. Kral devam et. Ya düzgün sür şu tankı amına kodum. Bekliyorum. Geldi.
Hey, whoa, whoa, wait!
Geldi. Patlat çağrı.
Back up, back up!
Allah. Otopark çekti amına koyayım. O ne lan? Hop. Son saniye kurtuldum yani. Bu kim? Efendim Sandman.
2-2, you all right? 2-2, come in!
Çocuğu sikti perdeyi ya.
You guys okay?
Aha okey.
We're good. Can you shoot?
Abo lan bu Sandman'in öldüğü bölüm mü?
Yeah.
Ben bu bölümü uzun tutacağım. Neredesin koçum?
All right, basics, fellas.
Kral.
Find cover. Return fire.
Senin yerin bende ayrıdır.
Let us know if you need help. Now we move fast, so keep your heads up.
Sen şimdiden geber o zaman.
Let's go.
Hop. Bunlar kim? Amına koyayım. İn in arabadan in. Amına. Oğlum sıktım ya. Oo. Bomba mı atıyorsun? O bomba böyle atılır. Oğlum nasıl ölmedin o bombaya? Orospu çocuğu. Siktir git.
Metal 01, ISR has spotted the convoy half a click from your position.
Hayır yok, bu Sandman'in gittiği bölüm değil.
Get there fast and secure a perimeter around that site.
Oğlum öldürsene şunu. Adam önünden geçiyor amına koyayım, öldürmüyor. Ne oluyor? Arkadan mı koşuyor?
Take cover!
Sakin. Sakin beyler. Babanız burada yani. Patlat. Devam. Oh. Amına koyayım bu kim? Anasını bu düşman tankı. Tüh. Orası çocuğu görmedim. Seni görsem yaşama şansın yok zaten.
Çık lan. Çık amına koyacağım, çık. Gel. Amına koydum bunu.
Threat neutralized. We're moving up.
Ha bu bizim tankmış amına. Hop hop hop. Pardon pardon. Oğlum madem siz çıkıyorsunuz niye düşman geldi bana orada? Devam. Hop. Oğlum biz Modern Warfare 2'de de aynı evdeydik amına. Follow diyor. Geliyorum amına koyayım. Oh. O RPG atan pezevenk kim? Vay amına koyayım. Yavaş sık amına kodum, sağır oldum ya. Geldi. Ağlamayın, geldi. O grenade'i götünüze sokun. Ay siktir git. Hop oğlum nereden çıkıyor bu adam? Oğlum gebersene. Nereye kaçıyorsun lan?
Targets on the Capitol building.
Ya Sandman hadi koş sen de amına koyayım ya. Hep beni götürüyorsun önden pezevenk. Hop yavaş.
Convoy should be at the end of the street.
Nereden gidiyoruz? Koş. Tamam. Ne oluyor lan? Bir iki kill de siz alın ya. Ben MI6'te güzeldim, iyiydim ya. Herkes öldürüyordu adam. Bu ne lan? Anasını öleceğiz. Bu müzik niye böyle bir değişti? Hans Miller ne yapıyorsun?
Rebel 01, have you reached the convoy?
But we can't get to it yet. Watch the left side.
Durun bir arkadaşlar. Kedi sen amaç ne? Amına koyayım amaç ne? Gel. Gel. Yarram ya. Perdeyi sikti amına koyayım ya. Ay, pardon. Pardon. Oğlum siz bizdenseniz niye oradan geliyorsunuz? Bu arabanın niye dört yanıyor kanka? Ölmedim bu arada.
Check the vehicles.
Bak siktir git önümden. Bak kanalizasyon çalışması için masraf çıktı amına. Sandman nereye koçum?
They're not here. Overlord, negative precious cargo.
Bu kim?
I say again, they're not at the convoy.
Copy. Check the area for any sign of the delegates, but be advised, Raptor 4 will be on station for exfil in 10 minutes. Over.
Copy your last. Hey, there's a lot of blood over here. It's going up those stairs. Easy.
Vallahi kedi bu mal ama. Hadi koş. Ne contact amına koyayım. Vur geç daha. Ananı sikeyim, bomba elimde patladı. Ölmeyin kanka. Sikeceğim hepsini. İzle. Zınk. Zınk. Pardon. Sen araya... O adam da araya kaynadı, sen de araya kaynadın sen. <clears throat> Yarram ne kilitliyorsun kapıyı? Amına koyacağım şimdi seni. Sandman sağda bir anda sola geçiyor. Ya siktir git. He adam öldüreceksin ha. Hop sikerim seni. Amına kudu. Koçum iyi misin? Davay.
Look at me, look at me.
Bu kim? Bu hangisi, bu Rus şey mi?
PID on the vice president.
He işte bu prezident.
We're ready for extraction.
Hadi geç önden.
Solid copy, 01. Great work. Raptor 4 is arriving on scene now.
Hop koçum ne oluyor?
Truck, Grinch, we got our guy.
Kedi seni sikerim ama ya hop.
We're on our way to LZ Neptune. Meet us there.
Ya perdeyi sikti amına koyayım ya.
Nice. I guess the first round's on us.
Perdeyi kullanamıyorum. Komple yırttı perdeyi. Neyse beyler bu bölüm de bitti. Hop. Bu bölüm bittiyse kardeşim. La altta batıyorum hop. Heh. Bu bölüm bittiyse biraderim.
OC, we've got a caller with a lead on the chemical attack.
Bitmiştir, anlatabildim mi?
Says he'll only speak to you.
Diğer bölümde görüşmek üzere. Bay bay amigos.
Identify yourself.